Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Biz inşallah Avamili Cürcani Nahu ilminde, medrese kitaplarında inşallah izahatını yapacağız Allah'ın izniyle. Rabbim mübtedilere müstefit yapsın, faydalı kılsın ve Rabbimden muavenet diliyorum. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ezelden ta ebede kadar bütün övgüler lillahi Allah'a mahsustur, özgüdür, hastır. Allah'ın sıfatı Rabbil alemin, alemlerin Rabbidir, mürebbisidir. Ve salatu ve selamu, salat ve selam ala hayri halkihi, mahluklarının en hayırlısının üzerinde olsun. Mahluklarının en hayırlısı kimdir? Muhammed'in, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ve ala alihi ve sahbihi. Yine de salat ve selam ailesinin ve ashablarının üzerinde olsun. Ecmaîn, hepimizin üzerinde olsun. Emma ba'du. Yani besmeleden, hamdeleden, salveleden sonra, yani besmele getirdikten sonra, Allah'a hamd ettikten sonra, Peygamberimize salavat getirdikten sonra, fe inne muhakkak avamile fin nahvi, nahu ilmindeki amiller muhakkak ala üzerinde ma o kitap ki ellefe telif etmiş o kitabı eşşeyhu şeyh idi, el imamu imam idi, muktadu bihi idi, Abdülkahir onun adıdır. Binu Abdurrahman, Abdurrahman'ın oğludur. El Cürcani, Cürcani yani Cürcan yani bir şehirdir. Tabaristan'ın Horasan şehridir.
Rahmetullahi aleyhi, Allah'ın rahmeti onun üzerinde olsun. Ve müellif müsannif diyor ki fe innel avamile fi'n nahvi muhakkak, Nahu ilmindeki avamiller mi'etu amilin, 100 amildir. Bu mi'etu fe inne harfi müşebbehe avamile ismidir. Mi'etu amilin onun haberi oluyor. 100 amillerden lafziyetun ve maneviyetun. Lafzi amiller var, manevi amiller var. Fellafziyetu, lafzi amiller minha 100 amillerden ala darbeyni, iki kısım üzerindedir. Semaiyetun, semai amiller var ve kıyasiyetun, kıyasi amiller var. Fesemaiyetu minha, semai amiller minha 100 amillerden ahadun ve tis'une amilen, 91 amil var. Vel kıyasiyetu minha, kıyasi amiller minha 100 amillerden seb'atu avamile, 7 avamildir. Vel ma'neviyyetu minha, manevi amiller minha 100 amillerden adedani iki tanedir. Ve tetenevve'u, kısımlanmış semaiyetu, semai amiller minha 100 amillerden selasete aşere nev'an, 13 nev'e kısma tenevvüh olunmuş, inkısam olunmuş, ayrılmış. En-nev'ul evvelu, birinci nev', birinci kısım. Hurufun, bazı harflerdir. Tecurru, cer eder o harfler el isme fakat, bir tek ismi cer eder. Ve hiye, o harfler seb'ate aşere harfen, 17 harftir. El ba'u, bu 17 harflerden biri de ba'dır. Ba harfi cer. El ba'u, ba da lil ilsak, ilsak için gelir. İlsak yani yapışma. Nahu örneği bihi vardır onunla daun hastalık. Yani hastalık ona yapışmış yani. Bu daun mübteda-i muahhardır. Lafza merfu raf'a bidemme mübtedadır. Bihi harfi cer, ha mahallen mecrur, car ve mecrur müteallık oluyor. Hasele yani hasilun haberi mukaddemdir. Yani öncesinden gelen haberdir. Car ve mecrur olduğundan dolayı. Ve merertu bi Zeydin, ve merertu ben geçtim, bi Zeydin Zeyd'den geçtim. Burada merer fiil, tu faal, bi harfi cer, Zeyd'in mecrur, car ve mecrur zarf lehu, mef'ulu bihi gayri sarih, mef'ulu bihi gayri sarih oluyor merertuya. Buradaki bihi ilsak için gelmiş. İki misal, iki örnek burada zikretmiş musannıf. Allah ona rahmet eylesin. Biri zarf-ı hakiki, biri de mecazidir. Bihi da'ın hakiki ve merertu bi Zeyd'in mecazidir. Zeyd'den geçtim. Yani Zeyd'e yapışmadım, geçtim yani anlamındadır.
Bu ba harf-i cer'dir ama değişik anlamları var. Yani ilsak anlamını taşıyor. Bir de veli ta'diyeti, ta'diyet anlamını da taşıyor. Geçiş. Ba geçiş için de gelir yani. Nahu örneği zehebtu gittim bi Zeyd'in, Zeyd'den geçtim yani. Zeyd'den geçtim yani. Burada zeheb fiil, tu onun faili, bir harfi cer, Zeyd'in mecrur, car ve mecrur, zarf-ı lehu müteallık oluyor zehebtuya. Yani ba'nın üçüncü anlamı, birincisi ilsaktı, ikincisi ta'diyettir. Velil isti'aneti, ba isti'ane içinde gelir. Yardım anlamında da gelir. Nahu örneği ketebtu yazdım bil kalemi. Kalem ile yazdım. Yani kalemin yardımı ile yazdım ben. Burada ba isti'ane anlamında gelmiş. Ketebtu fiili madi, tu onun faili, bir harfi cer, kalemi mecrur, car ve mecrur, zarf-ı lahu müteallık oluyor. Yani mef'ulu bi gayri sarih oluyor ketebtuya. Velil müsahabeti. Bu ba müsahabe yani ma'a anlamında da gelir. Ma'a birlikte. Yani ma'iyyet anlamında da gelir yani. Nahu örneği dehaltu girdim aleyhi onun üzerine bis siyab seferi yani yolculuk elbisesi ile birlikte girdim. Burada bis siyabe ma'a siyab sefer yani sefer yani yolculuk elbisesiyle gittim yani girdim yani anlamındadır. Veliz zarfiyeti. Ba'nın bazı zarfiyet içinde gelir. Biz dedik ki hani ba harfi cerdir. İlsak anlamında gelir. Ta'diyet anlamında gelir. İstiane için gelir. Müsahabe manasında gelir. Ve zarfiyet mana içinde gelir. Zarfiyet fi anlamında da gelir. Ba. Nahu örneği salleytu namaz kıldım bil mescidi mescid ile olmaz. Mescitte. Bil mescidi yani fil mescidi. Mescitte ben namaz kıldım. Sallaytu fiildir. Fi'li madi. Tu onun faalidir. Bil mescidi ba harfi cerdir. Zarftır. Fi anlamını taşıyor. Mescide mecrur. Car ve mecrur. Zarf-ı lehu mef'ulu fihi oluyor. Sallaytu'a. Velil mukabeleti. Bu ba mukabele içinde gelir. Yani değiş tokuş yani anlamında da gelir. Yani mukabele karşılık içinde gelir. Nahu örneği bi'tu sattım haza bunu bihaza bununla.
Yani burada bihaza'daki sunha, hani bihaza bu ba mukabele için gelmiş. Ve ziyadeti, bu ba ziyade için de gelir. Ziyade ne zaman gelir? Yani bayı çıkarsan mana bozulmasa ziyade anlamını taşır. Nahu örneği kavlihi Teala, Allah'ın sözünde ve la tulqu bi eydikum ve la tulqu atmayınız bi eydikum kendi ellerinizle ile tehluketi tehlikeye atmayınız. Burada ba zaittir. Ne için yani Yüce Allah zikretmiş? Tekit anlamındadır. Mesela fazla gelmesi tekit anlamını, pekiştirme anlamını taşıyor. Buradaki ba zaittir. Ve kefa billahi şehida. Allah şehitlere kafidir. Burada billahi bu da zaittir. Manayı takviye, pekiştirme etmek için zikrediliyor. Velil kasemi. Bu ba kasem yani yemin içinde gelir. Yemin etmek için de gelir. Nahu örneği billahi Allah'a yemin ederim. Le ef'alenne yapacağım keza bunu. Bunu kesin yapacağım yani. Burada billahi ba kasem bir harfi cerdir. Allah'ın mecrur, car ve mecrur müteallık oluyor uksimu. Yani uksimu billahi mef'ulu bihi gayri sarih oluyor uksimuya. İşte harfi cerri bayı zikrettik. Manalarına kaç mana üzerine geldiğini de biz zikrettik. Ve min. Bir de 17 harfi cerlerden biri de mindir. Ve min, min de lil ibtidail gayeti. Gayet yani ibtidai gayeti. Gaye başlangıcı için gelir. Gaye, ibtida başlama, gayeti sonu. Yani başlamanın sonu için gelir yani. Nahu örneği sırtu gittim. Minel Basra'da Basra'dan gittim. İlel Kufeti Kufe'ye. Yani şimdi ibtida Basra'dır. Gaye, intiha neresidir? Kufe'dir. Sırtu fi'li madidir. Tabii ki ecveftir. Saradan geliyor. Minel sırtu fiil tu faalidir. Min harfi cer el Basrati mecrur. Car ve mecrur müteallık oluyor sırtuya. İla harfi cerdir. Kufeti mecrur, car ve mecrur müteallık oluyor sırtuya. Nasıl ba harfi cer değişik manalar için geliyordu? İlsak, istiane, müsahabe. Min de öyledir. Min de değişik manalar için gelir. Min ibtidai gayet için gelir. Ve teb'id teb'id için de gelir. Ba'du, bazı, kısım anlamında da gelir. Nahu örneği ehastu aldım. Minel mali maldan. Bütün malı değil, min ba'dil mali. Yani malın bir kısmını ben aldım. Burada ehastu fiildir. Tu faalidir. Min harfi cardır. El mali mecrurdur. Car ve mecrur müteallık oluyor ehastuya.
Ve tebyini min beyan içinde gelir. Nahu örneği kavlihi Teala Allah'ın sözü feştenibu sakınınız. Sakınınız ricse pislikten. Şimdi rics dediğin zaman çok pislikler var yani çok şeyler var. Minel evsani evsanlardan yani şirkten, sanamlardan kendinizi koruyunuz. Burada min açıkladı yani minel evsani. İşte feştenibu emirdir. Faili müstetir entümdür. Ricse mef'ulu bihidir. Min harfe cerdir. Evsani mecrur. Car ve mecrur müteallık oluyor. Feştenibuya. Feştenibuya. Ve ziyadeti. Bu min harfe cer ziyade içinde gelir. Fazla. Tabi yani biz dedik zaittir. Gelme hikmeti nedir? Manayı pekiştirme. Manayı güçlendirmek. Balagat, beyan için gelir. Daha net anlaşılması için gelir. Nahu örneği ma caeni gelmedi benim yanıma min ahadin bir kişiden. Bir kişiden birisi bana benim yanıma gelmedi. Burada min zaittir. Ve ilah. Bir de 17 harf-i cerlerden biri de iladır. İlah harf-i cerdir. Ve ila, ila da li intiha'el gayeti. Gayenin sonu için gelir. İntiha son, gayeti gayenin sonu için gelir. Nahu örneği sırtu gittim minel basrati Basra'dan gittim ilel kufeti Kufe'ye. Benim bidayetim, ibtidaım Basra'dır. Nihayet neresi? Kufe'dir. Burada terkibini yapsak sırtu fi'li madi, tu fail mine harf-i cerri Basrati mecrur müteallık oluyor sırtuya. İla harf-i cerdir. Kufeti mecrur, car ve mecrur müteallık oluyor sırtuya yine de. Ve bimana ma'a. Bu ila ma'a anlamında da gelir. Ma'a anlamını da taşıyor. Nahu örneği kavlihi Teala Allah'ın kavli sözü fagsilu yıkayınız. Vucuhakum yüzlerinizi ve eydiyekum kollarınızı ilel merafıkı yani dirseklerinizle birlikte. Yani dirseklerinizde kadar değil. İlel merafıkı me'al merafıkı. Dirseklerinizle birlikte yıkayınız. Buradaki ila me'a anlamını taşıyor. İlel merafıkı fagsilu fi'li emirdir. Faali müstetir entümdür. Vucuha mef'ulu bihidir. Kum mudafu ileyhidir. Ve eydiye yine de atıftır vucuhanın üzerine ikinci mef'ulu bihi kum mudafu ileyhi ila harfi cer el merafıkı yani ila harfi cer merafıkı mecrurdur. Car ve mecrur zarf-ı has. O da mef'ulu bi gayri sarih oluyor fagsiluya.
Fi ve fi. Bir de 17 harf-i cellerden biri de fi'dir. Ve fi lizzarfiyeti, fi de zarfiyet için gelir. Nahu örneği el malu mal fil kisi kistedir. Yani kumbarada, kumbara diyelim. Onun içindedir. Şimdi içinde anlamını gelir. El malu mübtedadır. Lefze merfu, raf'a biddemme mübtedadır. Fi harfi cardır. El kisi mecrur. Car ve mecrur zarf-ı müstakar müteallık oluyor. Hasele yani hasilun haber oluyor el maluya. Ve nezertu ben baktım fil kitabı kitaba baktım. Şimdi burada iki misal örnek bize gösterdi. Birincisi zarf-ı hakiki, ikincisi zarf-ı mecazidir. El malu mal fil kisi kistedir. Kumbaradadır. Gerçekten olabiliyor, hakikidir, olabilir. Ve nezertu ben baktım fil kitabı kitabın içine baktım. İnsanın nazarı orada kalmaz, kalıcı değildir. Kitabı kapattığın zaman o nazar biter yani. Burada iki misal getirmiş. Biri hakiki, biri de mecazidir. Ve bir mana ala. Fi ala manasında da gelir. Yani nahu örneği kavlihi teala Allah'ın sözü ve Firavun işte kavmine diyor yani işte hani sihirbazlar Musa aleyhisselam sihirbazlar Musa aleyhisselam inandılar. Sihirbazlar ona inandılar. O Hazreti Musa'nın dinine girdiler. Firavun da sihirbazları gördüğünde bunu dedi. Ve la usallibenne sizi asacağım. Kum sizi fi cuzu'in nehli. Hurma dalının içinde olmaz. Hurma dalının üzerinde sizi asacağım. Bu fi cuzu' yani ala cuzu'in nehli. Yani hurma dalının üzerinde ben sizi asacağım. Burada fi ala anlamındadır. Ala. Ve hatta bir de harf-i cer hattadır. Hatta da harf-i cerdir. 17 harf-i cerlerden biri de hattadır. Hatta da li intihail gayeti. Gayenin sonu için gelir. Örneği ekeltu semekete, ekeltu yedim semekete balığı hatta re'siha hatta başını da yedim. Gayenin sonu için gelir. Şimdi gaye balık <clears throat> mesela balığı yedim. Gayenin sonu neresi? Başıdır. Başını da yedim yani. Ekeltu fi'li madi semeke tu faildir. Semekete mef'ulu bihidir. Hatta harf-i cerdir. Re'si mecrurdur. Car ve mecrur müteallık oluyor ekeltuya. Ha mudaf ileyhidir.
Ve lamu. Bir de harf-i cer lamdır. Ve lamu lam da lit temliki temlik için gelir. Mal mülkiyet için gelir. Aitlik için gelir. Nahu örneği el malu mal li Zeydin Zeyd'indir. Yani mal Zeyd'e aittir. El malu mübteda lefze merfu' raf'a damme ile mübtedadır. Li harfi cer Zeyd'in mecrur car ve mecrur zarf-ı müstakar hani müteallak mezkur olmadığı için zarf-ı müstakar diyoruz. Müteallık oluyor ya hasele yani hasiluna haber oluyor el maluya. Velil ihtisası. Bu lam ihtisas içinde gelir. Biz dedik lam ya aitlik, temlik aitlik için gelir ya da ihtisas, hususiyet, özgürlük için, özgü gelir mesela. Diyelim nahu örneği el cüllu yani el cüllu lil feresi. El cüllu lil feresi. Atın elbisesi ata özgüdür, hastır. El cüllu yani semer lil feresi ata özgüdür. El cüllu mübtedadır. Lefze merfu raf'a debe ile mübtedadır. Lil feresi lam harfi cerdir. Feresi mecrur. Car ve mecrur zarf-ı müstakar müteallık oluyor. Hasele yani hasilun haber oluyor el cülluya. Burada li özgürlüktür, hastır. Nasıl diyoruz? Elhamdu mutlak hamd, övgü. Ezelden ta ebede kadar mutlak hamd, büyüklük lillahi Allah'a özgüdür, hastır. Bu şekilde nasıl orada bu lam ihtisas için gelmiş. Buradaki el cüllu semerde lil feresi ata özgüdür, hastır. Buradaki aitlik değildir. Ve ziyadeti. Bu lam ziyade içinde gelir. Zait. Fazlalık içinde gelir. Nahu örneği kavlihi Teala Allah'ın sözü. Radife lekum ba'dullezi testa'cilune. Burada radife lekum, lekumdaki l harfi zaide gelmiş. Gelmenin hikmeti ise manayı pekiştirmek için gelmiş. Ve la eba lekum, bu eba l harfi kum, l kuma bağlı lam harfi de zaide için gelmiş. Ve lil kasemi. Bu lam yemin içinde gelir. Kasemde de kullanılır. Nahu örneği <clears throat> lillahi Allah'a yemin ederim. La yuakhiru ertelenmez ecele ecel. Ecel ertelenmez. Geldiği zaman gelir. Bu lillahi lam Allah'taki bu lam harfi yani lam kasem için gelmiş. Yemin için gelmiş. Ve li ta'lili illet için de gelir lam.
Ta'lil neden, sonuç yani içinde gelir. Nahu örneği darabtu dövdüm Zeyden Zeyd'i ne için, neden? Lit te'dibi edep alması için. Bu lit te'dibi lam illet lamıdır. Ve rübbe 17 harf-i cellerden biri de rübbedir. Rübbe de lit taklil, taklil için gelir, azlık için gelir. Nahu örneği rübbe reculin az adam cevadın merttir, lakituhu karşıladım onlara. Ona karşıladım. Rübbe reculun az adam cevadın az mert adama lakitu karşıladım hu ona. Evet, buradaki rübbe taklil için gelir. Cevadın mecrurdur. Rübbe harf-i cerdir. Taklil için gelir. Raculin mecrurdur. Cevadın onun sıfatıdır. Ve rübbe raculin az adam ebuhu babası kerimin iyidir. Lakituhu lakitu karşıladım hu onu. Burada rübbe raculin yine de burada azlık anlamındadır. Raculin mecrurdur. Ve rübbe raculin az adam kerume iyidir. Ebuhu babası lakitu karşıladım hu ona. Şimdi burada rübbe raculin birincisinde şimdi car ve mecrur sıfat gelmiş. İkincisi ise rübbe raculin ebuhu kerimin birincisinde car ve mecrur müteallık car ve mecrur fiil failin üzerine mukaddem olmuş. İkincisi ise rübbe raculun ebuhu kerimin car ve mecrur mübtedanın üzerine, haber mübtedanın üzerine mukaddem olmuş. Ve rübbe raculun kerume ebuhu. Burada da car ve mecrur fiil failin üzerine mukaddem olmuş. Onun için üç misal müsannif burada zikretmiş. Ve ala. Bir de harf-i cer aladır. 17 harf-i cerlerden biri de aladır. Ve ala lil isti'lâ'i. Ala da isti'la için gelir. Nahu örneği aleyhi vardır hi onun üzerinde deynün borç. Borç onun üzerinde vardır. Buradaki ala ne için gelmiş? İsti'la, yükseliş. Deynün mübtedadır. Muahhardır. Lafza merfu raf'a demme mübteda. Aley harf-i cer, ha mahallen mecrur, car ve mecrur zarf-ı müstakar müteallık oluyor. Hasele yani hasilün haber oluyor deynüne. Mukaddem oluyor. Zarf olduğu için mukaddem olmuş burada. Ve Zeydun Zeyd ala sethi damın üzerindedir. Zeyd damın üzerindedir. Burada iki misal zikretmiş alada.
Sebebi nedir? Biri zarf-ı hakiki, biri de zarf-ı mecazidir. Aleyhi deynun mecazidir. Ve zeydun ala sathi hakikidir. Ve zeydun, zeydun mübtedadır. Ala harfi cardır. Sathi mecrurdur. Car ve mecrur, ala car, sathi mecrur, zarf-ı müstakar, müteallık oluyor. Hasele yani hasilun, haber oluyor zeydune. Vakat yekunu, vakat bazen yekunu oluyor ala, vakat yekunu ala bazen ala oluyor, fiilen fiil oluyor. Harften çıkıyor, fiil oluyor. Öyle bir şey var mı? Evet. Nahu örneği kavlihi Teala Kur'an-ı Kerim'de inne şüphesiz muhakkak Firavune muhakkak Firavun ala zulüm yaptı, fesatlık yaptı fil ardı yeryüzünde. Burada ala fi. Şimdi fi var. Ala buradaki üzerinde olmaz. Yani burada fiil gelmiş. Yani fi harfi cerri, ardı mecrur, car ve mecrur müteallık oluyor alaya. Bu ala fil ardı birlikte haber oluyor inneye. Burada ala fiil olarak gelmiştir. Ve an 17 harfi cellerden biri de andır. Ve an de lil bu'di uzaklık için gelir. Vel mücavazeti yani bir şeyden geçmek anlamında gelir. Nahu örneği rameytu attım. Sehme yani yayı attım. Anil kavsi oktan attım yani. Şimdi sehme anil kavs yani o yayı oktan attım yani hem geçiş oldu hem de uzağa gitti anlamında geliyor. Rameytu fi'li madi, tu onun faali, sehme mef'ulu bihisidir. An harfi cerdir, kavsi mecrurdur. Car ve mecrur zarf-ı lehu müteallık oluyor rameytuya. Vel kafu 17 harfi cerlerden biri de kaftır. Vel kafu kaf da lil teşbihi teşbih için gelir. Benzetmek için gelir. Nahu örneği Zeydun Zeyd kel esedi aslan gibidir. Zeyd aslan gibidir. Zeydun mübteda ke harfi cer esedi mecrurdur. Car ve mecrur zarf-ı müstakar müteallık oluyor. Hasele yani hasilun haber oluyor Zeydun'a. Vellezi öyle ki ke Zeydin Zeyd gibidir ehuke kardeşin. Buradaki vellezi yine de iki misal getirmiş. Biri hakiki, biri mecazi. Evet. Vellezi öyle ki ke Zeydin Zeyd gibidir ehuke kardeşin. Vellezi mevsuldur, mevsuledir. Ke harfi cerdir, Zeydin mecrurdur.
Ke Zeydin, Zeyd gibidir. Ehuke kardeşin. Şimdi car ve mecrur haberdir. Ehuke mübtedadır. Ke Zeydun haberi mübteda, haberi mukaddemdir. Bir mübteda haber birlikte sılla oluyor mevsulaya. Mevsul sillesiyle birlikte la mahalle leha minel i'rab. Ve müz ve münzu. Bir de 17 harf ve cellerden müz ve münzudur. Müz ve münzu da lil ibtida'il gayeti. Gayenin ibtidai için gelir. Başlangıcı için gelir. Fi zamanel madi, geçmiş zamanda. Nahu örneği ma ra'eytu, görmedim. Ho onu müz yevmil cumuati. Cuma gününden beri görmedim onu. Cuma gününden beri onu görmedim. Müz yevmi. Burada mi yevmi, burada müz onu cer etmiş. Mecrur etmiş. Evet. Ve munzu yevmi sebti. Cumartesi gününden beri onu görmedim. Ve ta'u bir de harf-i cer ta'dır. Vel vav harfi 17 harf-i cerlerden bir de vav'dır. Ta ve vav lil kasemi, kasem yemin için gelir. Nahu örneği tallahi ve vallahi lef'alenne keza. Tallahi Allah'a yemin ederim. Vallahi yine de Allah'a yemin ederim. Böyle bunu yapacağım. Bunu şöyle yapacağım. Ve haşa. Bir de harf-i cer, 17 harf-i cerlerden biri de haşadır. Nahu yani haşa da lil tenzihi, tenzih için gelir. Temizlik için gelir. Nahu örneği sa'e pislendi, kötüleşti. Kavmu kavm haşa Zeyd'in, Zeyd değil. Zeyd pis olmadı. Zeyd o pis kavimden uzaktır. Sa'a fi'li madi, kavmu failidir. Haşa harf-i cer, Zeyd'in mecrur, car ve mecrur müteallık oluyor sa'aya. Ve ada ve hala. Ada hala da harfi cerdir. Ada ve hala lil istisna, istisna için gelir. Nahu örneği caeni geldi yanıma, kavmu kavim geldi yanıma. Ada Zeyd'im, Zeyd gelmedi ve hala Zeyd'in, Zeyd gelmedi.